Bizleri Anadolu'yla bir araya getirdiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum.
Sayın Erdoğan, Sayın eniştemiz, size de hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Konya Kon TV çıktı.
Öyle mi?
İyi akşamlar Sayın Açıkkol, iyi akşamlar Sayın Erdoğan.
Türkiye'nin en fakir ilinden, en fukara ilinden tüm Türkiye'ye hayırlı akşamlar diliyorum.
Balıkesir Bandırma halkı adına sorumu yöneltiyorum.
İyi akşamlar hemşerim.
Niğde Halk Jürisi Gökhan Demircioğlu.
Evet, Kayseri Elif TV'ye teşekkür ediyorum.
Öncelikle sizi bir 94 yılına getirmek istiyorum.
Sizin gibi toplumu düşünen ve hizmet aşkı ile yanan çok az lider çıkmıştır.
Yargılanmakta olduğunuz davanın bir siyasi arka planı var mı? Varsa kimin nasırına bastığınızda sizi belden aşağı metotlarla siyaset dışına itmek istiyorlar?
Geçenlerde Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde okuduğunuz bir şiir yüzünden yargılandınız.
Yılmak diye bir şey benim dünyamda yok. Eğer siyasetin içerisinde olan bir insan bu tür engellerden veya bu tür kader planı içerisindeki gelişmelerde yılacak olursa o zaten bu yola hiç koyulmaması lazım. Benim her zaman bir ifadem var.
Evet ama.
Biz maraton koşucusuyuz.
Hı hı.
Kısa mesafe koşucusu değiliz. Bu ne demektir? Kaldı ki ben her zaman onun da altını çizerek söylüyorum. Yani biz sınırlı bir maratonun koşucusu da değiliz. Sınırı olmayan bir maratonun koşucusuyuz. İddiam yine şu: demokrasi bir faziletliler dayanışmasıdır. Demokrasiye bizler yeni yorumlar değil, dünyadaki uygulamalarıyla en güzel neticelerini aldığımız ülkelerden bir şeyler kapmak suretiyle öyle zannediyorum ki ülkemizin sistemine bu noktada güç katar ve ülkemiz için aydınlık yarınları da yakalamış oluruz. Türkiye artık kaliteli insan istiyor.
Hı hı.
Namuslu insan istiyor. Dürüst insan istiyor. İlkeli insan istiyor. Eğer sizde bunları görüyorsa halk peşinize takılıyor. Şimdi biz şekilde kalıpla değil, eserle uğraşmalıyız. Yani Türkiye bunları aşmalı. Sessiz yığınların, gerçekten kimsesizlerin kimi ve sesi olduk. Ve bunu tabii biz böyle fil dişi kulede kalarak yapmadık. Ya sürekli halkın arasında dolaşarak yaptık. Ben bir vakıf insanım. Bugüne kadar partim bana hangi görevi verdiyse ben o görevi yaptım. Talip olmayı hiçbir zaman sevmedim. Hep talep edilen olmak istedim.
Zaman herkesi ve her şeyi yerli yerine oturtur.